Şu anda bu ekrana bakarken içinde bir şeylerin koptuğunu hissediyor musun? Sanki içindeki bir ses artık yeter diyor ama tam olarak neye yeter dediğini bilmiyorsun. Şubat iki bin yirmi altı geldi ve sen hazır olsan da olmasan da bu ay senin için bir devrin sonunu getirecek. Carl Jung'un yıllarca üzerinde çalıştığı ama tam olarak söylemeye cesaret edemediği bir gerçek var. Bu gerçek tam da şu anla, tam da seninle ilgili. Ve bugün o gerçeği seninle paylaşacağım. Ama önce sana bir şey sormalıyım. Son haftalarda garip bir şeyler hissetmedin mi? Sabahları uyandığında sanki eski hayatın artık sana ait değilmiş gibi. Aynaya baktığında oradaki kişi tanıdık ama yabancı. Eskiden sevdiğin şeyler artık seni doyurmuyor. Eskiden katlandığın durumlar artık içinde isyan yaratıyor. Eğer bunları yaşıyorsan, bil ki sen o kritik eşiktesin. Eski benliğin ölmek üzereyken, yeni benliğin henüz doğmadığı o karanlık geçiş. Jung buna ruhun karanlık gecesi derdi. Ve işte şimdi Şubat iki bin yirmi altıda sen tam o ana geliyorsun. Artık her şey değişmek üzere ve hiç bu kadar yakın olmamıştım buna. Artık her şey senin için hazır. Uzun zamandır beklediğin dönüşüm sürecine girmek üzeresin. Peki neden şimdi? Neden tam Şubat? Çünkü evren senin için bir zaman belirlemişti. Jung'un astroloji çalışmalarını hatırlıyor musun? O diyordu ki, zamanlar tesadüf değil, sembolik anlam taşır. Ve şu anda astrolojik gökyüzü tam bir devrim işaret ediyor. Plüton Kova burcunda ve bu iki yüz kırk sekiz yılda bir gerçekleşen bir olay. Son kez Plüton Kova'ya girdiğinde bilir misin ne oldu? Fransız devrimi patladı. Köhnemiş sistemler yıkıldı. İnsanlık yeni bir çağa adım attı. Ve şimdi aynı enerji burada. Ama bu sefer sadece dışarıda değil. Bu sefer senin içinde. Senin kişisel devrimine tanık olmak üzeresin. Ve bu devrim Şubat ayında patlayacak. Eski inançların, eski korkuların, eski kimliğin yıkılacak. Ve altından gerçek sen çıkacak. Ama bunu isteyip istemediğine bakılmaksızın. Çünkü ruh evrim ister. Ruh durağanlığı kabul etmez. Sen durmaya çalışsan bile ruhun seni ileriye iter. Öyle bir döneme giriyoruz ki artık durmak senin için imkansız hale geliyor. Çünkü bu Şubat ayı ile birlikte seni görünmez bir güç itmeye karar verdi.
Şimdi sana bir şey söyleyeceğim ve bu belki acıtacak ama duyman gerekiyor. Şu ana kadar yaşadığın hayat senin hayatın değildi. O hayat senin topluma, aileye, çevreye gösterdiğin bir performanstı. Jung buna persona derdi. Maske. Sen yıllarca o maskeyi taktın. İyi insan maskesi, başarılı profesyonel maskesi, güçlü birey maskesi, mükemmel arkadaş maskesi. Ama içten içe hep biliyordun. Bu ben değilim. Gerçek ben başka bir yerde. Ve Şubat iki bin yirmi altıda o maskeler düşmeye başlayacak. İster istemez. Önce çatlamalar başlayacak. Bir gün kendini tutamayacaksın ve hep yuttuğun o sözleri söyleyeceksin. Bir gün hep gittiğin o yere gitmek istemeyeceksin. Bir gün hep katlandığın o duruma hayır diyeceksin. İlk başta korkulacak. Çünkü ego şöyle fısıldayacak. Yapma, herkes senden uzaklaşır. Yapma, her şeyi kaybedersin. Ama işte tam o noktada Jung'un en önemli sözünü hatırlaman gerekiyor. Gerçek benliğini yaşamaktan korkuyorsan, sahte bir hayat yaşamaya mahkumsun. Ve artık sen bunun farkındasın, artık düşünce yapın, en kötü ne olabilir ki diye düşünmeye başladı bile. Ve emin ol hiçbir şey kaybetmeyeceksin. Hiç kimse seni yapmak istemediğin şeyler için zorlayamaz. Sen kendi tercihlerini yapmalısın ve kendi istediğin şekilde yaşamalısın. Hayat başka insanların sözleriyle yürüyebileceğin bir yol değildir. Bu hayata bir kere geliyorsun ve bu çok daha derin bir şey. Başkalarının hayatlarını süslemek için kendi hayatını görmezden gelemezsin. Bu kendine yaptığın çok büyük bir saygısızlık olur. O yüzden bunun bilinciyle yaşamalısın. Her ne yapıyorsan kendinin hoşnutluğunu düşünmek zorundasın. Üzgünüm ama hayatın çalışma prensibi bu şekildedir. Konumuza dönmeden önce bu anlattıklarım eğer kalbine dokunduysa, Değişim ve Dönüşüm kanalına abone ol ve yorumlara ben kendi istediğim gibi yaşamak istiyorum ve bundan korkmuyorum yaz. Bu senin dönüşüm adına attığın ilk adım olacak. Şimdi konumuza geri dönelim. Şubat'ın ilk haftasında ilk büyük dalga gelecek. Jung buna ayrılma eşiği derdi. Bazı insanlar hayatından çıkmaya başlayacak. Ama üzülme. Onlar gitmiyorlar. Sen değiştiğin için artık aynı frekansta titreşemiyorsunuz. Tıpkı kuğu yavrusu büyüdüğünde ördek arkadaşlarıyla artık oynayamadığı gibi.
Sen kuğu olmaya başlıyorsun. Ördek arkadaşların seni anlamayacak. Değiştin diyecekler. Eskisi gibi değilsin diyecekler. Haklılar. Çünkü sen artık eskisi gibi değilsin. Ve bu güzel bir şey. Bu sefer onlara açıklama yapma. Onları ikna etmeye çalışma. Sadece git. Çünkü Jung diyordu ki, eski yapraklar dökülmeden yeni tomurcuklar açamaz. Senin eski yaprakların dökülüyor. Acıtıyor mu? Evet. Gerekli mi? Kesinlikle. Bırak gitsinler. Gidenlerin yerini dolduracak yeni insanlar gelecek. Ama bu sefer gerçek senle rezonansa girecek insanlar. Bu sefer maske değil, özünle bağlanacak insanlar. Ve etrafındaki insanlar senin gibi düşünen ve gerçekten seni anlayan insanlar olacak. Aslında herkesin istediği şeylerden biri de budur. Ama kimse gerçekle yüzleşmek istemez ve içlerine bunu gömerek maskelerini takmaya devam ederler. Sen Şubat'ın ilk haftasında bunlardan kurtulacaksın. Ve Şubat'ın ikinci haftası geldiğinde, yani on dört Şubat günü işler senin için daha da derinleşecek. Jung'un en çok üzerinde durduğu kavram burada devreye giriyor. Gölge. Gölge senin bastırdığın, reddettiğin, kabul etmek istemediğin tüm o parçaların. O öfke, korku, o güç arzusu, o karanlık düşünceler, o cinsellik, o rekabet duygusu. Hepsini yıllarca bastırdın. Çünkü sana dediler ki iyi insanlar öfkelenmez, iyi insanlar hırslı olmaz, iyi insanlar böyle düşünmez. Ve sen de o parçalarını bilinç dışına gömdün. Ama Jung diyordu ki, gölgede en büyük hazine saklıdır. Senin gerçek gücün orada. Ve on dört Şubat'ta o gölge parçaların yüzeye çıkmaya başlayacak. Belki aniden, sebepsizce öfkeleneceksin. Belki yıllardır görmediğin bir korku geri gelecek. Belki içinde hiç tanımadığın bir güç hissedeceksin. Korkma, bu normal. Hatta gerekli. Çünkü sen bütünleşme sürecindesin. Jung'un dediği bireyselleşme tam olarak bu. Aydınlığı ve karanlığı birleştirmek. Personayı ve gölgeyi bütünleştirmek. Ve o bütünleşme anında gerçek güç ortaya çıkar. Şimdi sana çok özel bir pratik vereceğim. Şubat'ın on dördünde bunu mutlaka yap. Sessiz bir odaya geç, gözlerini kapat ve bilinç dışına şu soruyu sor. Benden sakladığım en büyük gerçek ne?
Sonra sadece bekle. Düşünme, analiz etme, sadece bekle. Belki bir imge gelecek, belki bir his, belki bir anı. Jung diyordu ki, bilinç dışı sembollerle konuşur. O sembolü gördüğünde not et, sabah uyandığında yaz. Çünkü o sembol senin gölge parçanın anahtarı. Ve sen o anahtarı kullandığında içindeki kapılar açılacak. Güç odaları açılacak. Yıllardır kullanmadığın potansiyeller aktif hale gelecek. Ama unutma, gölgeyle yüzleşmek kolay değil. Ego direnecek. Hayır, ben böyle biri değilim diyecek. İşte tam o noktada karanlığına dalacaksın ve orada içindeki ışığını bulacaksın. Karanlığa dalmaktan sakın korkma, bunlar çok doğal ve olması gereken şeyler bunlar, dönüşümün bir parçası. Belki de ilk başta bu seni korkutacak, çünkü karanlığın içerisinde ne yapacağını bilemeyeceksin ama sonra o ışığı göreceksin. Hiçbir zaman karanlıkta uzun süre kalmayacaksın. Karanlığın en yoğun olduğu saat güneşin doğmasına en yakın saattir. Bunu sakın unutma. Şubat'ın üçüncü haftası kritik dönüm noktası gelecek. Jung buna ölüm ve yeniden doğuş eşiği derdi. Çünkü gerçek dönüşüm ancak eski kimliğin tamamen ölmesiyle mümkün. Ve ego ölmeyi hiç istemez. Son çırpınışlarını yapacak. Sana şöyle fısıldayacak. Çok riskli, geri dön. Eski hayatın o kadar da kötü değildi. Ya başaramazsan? Ya herkes seni terk ederse? Ya yanlış yoldaysan? Tüm o korku senaryolarını aklına getirecek. Tam bu noktada Jung'un bir hikayesini hatırla. Bir gün kendine sordu. Hayatımın en büyük korkusu nedir? Cevap geldi. Delirmek. Ve Jung ne yaptı biliyor musun? Tam o korkuyla yüzleşti. Bilinç dışına tamamen daldı. Delilik sınırına gitti ve orada keşfetti ki o delilik aslında en yüksek bilgelikti. En derin sağlıktı. Şimdi sana soruyorum. Senin en büyük korkun ne? Başarısız olmak mı? Yalnız kalmak mı? Yoksullaşmak mı? Terk edilmek mi? Her neyse, Şubat'ın üçüncü haftasında o korku karşına çıkacak. Ama bu sefer kaçmayacaksın. Bu sefer yüzleşeceksin. Ve yüzleştiğinde göreceksin ki o korku sadece bir hayaletti. Gerçek gücün o korkudan çok daha büyük. Şubat'ın son haftası, yirmi bir Şubat'tan sonra finale yaklaşıyorsun. Artık eski kimlik neredeyse tamamen dökülmüş. Yeni kimlik ortaya çıkmaya başlamış. Ama henüz tam oturmamış. İşte en hassas nokta burası. Jung diyordu ki, Dönüşüm ani olmaz, aşamalıdır. Sen şimdi krizalit evresindesin. Artık tırtıl değilsin ama henüz tam kelebek de değilsin. Ara evredesin. Ve bu evre çok kırılgan. Sabır gerektirir. Çünkü eğer çok erken çıkarsa kelebek kanatlarını açamaz. Sen de acele etme, sürece güven. Her şey tam zamanında olacak. Şubat'ın son günlerinde kendine nazik ol. Zorlamalar yapma. İçsel dönüşüm tamamlanırken dışsal değişimler kendiliğinden gelecek. Bir gün aynaya bakacaksın ve göreceksin. Artık farklı birisi bakıyor. Gözlerinde farklı bir ışık var. Yüzünde farklı bir ifade, duruşunda farklı bir hava. Eski sen tamamen gitmiş, yeni sen tamamen oturmuş. Şimdi çok önemli bir noktaya geldik. Şubat ayı boyunca rüyaların çok aktif olacak. Jung rüyaları bilinç dışının mektupları olarak görürdü. Her sabah uyandığında hemen rüyanı yaz. Özellikle yedi, on dört, yirmi bir ve yirmi sekiz Şubat tarihlerindeki rüyalar çok önemli. Çünkü bu tarihler astrolojik olarak şarj noktaları. Bilinç dışın sana en önemli mesajları bu tarihlerde gönderecek. Jung'un rüya sembolojisinden birkaç ipucu. Eğer rüyanda yılan görürsen, dönüşüm başladı demektir. Su görürsen, bilinç dışı aktifleşti demektir. Köprü görürsen, geçiş yapıyorsun demektir. Dağ görürsen, yolculukta ilerliyorsun demektir. Kapı görürsen, yeni fırsatlar açılıyor demektir. Ateş görürsen, arınma süreci devam ediyor demektir. Bu sembolleri gördüğünde bil ki her şey yolunda. Dönüşümün tam akışında ilerliyorsun. Ve şimdi Şubat ayı için sana özel bir ritüel veriyorum. Jung'un gölge entegrasyonu çalışmasından uyarlanmış. Şubat'ın ilk günü bir kağıt al, ortadan ikiye böl. Sol tarafa eski ben yaz, sağ tarafa yeni ben yaz. Sol tarafa tüm eski inançlarını, korkularını, sınırlamalarını, rollerini yaz. Her şeyi dökmeden. Başarısız olma korkusu, herkesin beğenisini kazanma ihtiyacı, mükemmel olma zorunluluğu, güçsüzlük hissi. Her şeyi yaz. Sonra sağ tarafa yeni kimliğini yaz. Özgür, otantik, güçlü, cesur, bütün. Hepsini yaz. Sonra sol tarafı dikkatli bir şekilde yak. Evet, gerçekten yak. Jung diyordu ki, ateş sembolik ölümü temsil eder. Eski öldüğünde yeni doğar.
O kağıdı yakarken şunu söyle. Ben artık bu insan değilim. Ben dönüştüm. Ben özgürüm. Söylerken sadece kelimeler olmasın. Hisset, her hücrenle hisset. Bedenin, yüreğin, ruhun bilsin bunu. Şubat'ın ortasında, on dördünde başka bir güçlü pratik var. O gün tüm gününü tek başına geçir. Hiç kimseyle konuşma. Telefonu kapat, doğaya git. Bir ormana, bir dağa, bir göle, bir denize ve orada sessizliğe otur. Jung diyordu ki, sessizlikte iç sesin duyulur. İlk yirmi dakika aklın çılgınca konuşacak. Tüm o endişeler, tüm o düşünceler, tüm o yapılacaklar listesi yükselecek. Bırak, sadece izle. Onlara karışma. Bir süre sonra o düşünceler yorulacak ve gerçek sessizlik gelecek. İşte o sessizlikte sen kendinle karşılaşacaksın, ruhunun sesiyle. O ses sana ne yapman gerektiğini söyleyecek, hangi yöne gideceğini gösterecek. Jung buna kendilik sesi derdi. Herkesin içinde var. Ama çoğu insan hiç duymaz. Çünkü dış dünyanın gürültüsüne boğulmuşlar. Sen o gün o sesi duyacaksın ve bir daha asla unutmayacaksın. Şubat'ın son günü yirmi sekizinde kapanış ritüeli yapacaksın. Bir ayna önüne geç, tam karşısında dur. Gözlerinin içine bak, beş dakika. Gözünü ayırma. İlk başta rahatsız olacaksın. Garip hissedeceksin ama devam et. Ve kendi gözlerine bakarken şunu söyle. Ben seni görüyorum. Ben seni kabul ediyorum. Ben seni seviyorum. Jung diyordu ki, kendini kabullenmeyen başkasını da kabullenemez. Sen o aynada kendini tamamen kucakladığında, dış dünya seni tamamen kucaklayacak. Tüm maskeler düşmüş. Tüm roller geride kalmış. Karşında sadece sen varsın. Ham, dürüst, gerçek sen. Ve o sen, her zaman aradığın kişi. Şimdi çok kritik bir nokta daha. Şubat boyunca eş zamanlılıklar patlaması yaşayacaksın. Jung'un en büyük keşiflerinden biri buydu. Tesadüf diye bir şey yok. Her şey birbirine bağlı. Sen bir düşünce ürettiğinde, evren sana aynı frekansta cevaplar gönderir.
Ve Şubat iki bin yirmi altıda bu eş zamanlılıklar inanılmaz artacak. Tam düşündüğün kişi ar- arayacak. Tam ihtiyacın olan kitap önüne çıkacak. Tam aradığın fırsat kapını çalacak. Tam merak ettiğin soru cevabını bulacak. Ama bunları görebilmen için uyanık olman gerekiyor. Jung diyordu ki, uyanık olmayan eş zamanlılıkları tesadüf sanır. Sen artık uyanıksın. O yüzden her sinyali yakalayacaksın. Her işareti göreceksin. Evren seninle konuşuyor. Dinlemeyi biliyorsan, Şubat ayından sonra hayatında somut değişimler göreceksin. Belki iş değiştireceksin, belki taşınacaksın, belki yeni insanlar gelecek, belki eski ilişkiler bitecek. Ama bunların hepsi dışsal yansımalar. Asıl dönüşüm içinde oldu. Jung diyordu ki, dışarı ne yansıtırsan o sana döner. Sen içinde dönüştüğün için dışarıda her şey değişecek. Dünyanın sana davranışı değişecek. Çünkü sen dünyanın algısını değiştirdin. Eskiden göremediğin fırsatları şimdi göreceksin. Eskiden duymadığın çözümleri şimdi duyacaksın. Eskiden hissetmediğin o güveni şimdi hissedeceksin. Çünkü sen başka birisin artık. Daha bütün, daha özgür, daha gerçek. Ama dikkat et, dönüşümünü herkesle paylaşma. Jung diyordu ki, sırrın varsa o seni korur. Sırrını herkese söylersen başkaları onu yok eder. Çevrende herkes değişimini fark edecek. Ne oldu sana diye soracaklar. Çok değiştin diyecekler. Ama sen onlara her detayı anlatma. Çünkü herkes senin gördüklerini göremez. Herkes senin yaşadığın dönüşümü anlayamaz. Önce kendinle yaş bunu. Sessizce, derinden. Sonra zaten doğal olarak yansıyacak. Zorlamana gerek kalmayacak. Jung yıllarca kendi bilinç dışı çalışmalarını kimseyle paylaşmadı. Kızıl kitabı yazdı ama yıllarca sakladı. Çünkü biliyordu ki bazı şeyler olgunlaşma zamanına ihtiyaç duyar. Sen de öyle yap. Ve şimdi son bir gerçek daha. Şubat iki bin yirmi altı sadece başlangıç. Tohum atıldı. Ama tohum filizlenmesi, büyümesi, meyve vermesi zaman alır. Önümüzdeki aylarda sen o tohumu sulayacaksın. Ona bakacaksın. Sabırla büyümesini izleyeceksin. Jung diyordu ki, ağaç ne kadar yükseğe çıkmak isterse kökleri o kadar derine iner. Sen şimdi kökleri derine salıyorsun.
Şubat ayında attığın bu temeller seni önümüzdeki yıllarda taşıyacak. Her fırtınada sağlam duracaksın. Çünkü köklerin derin, çok derin. Bilinç dışının en karanlık köşelerine kadar iniyor. Ve o derinlik sana sarsılmaz bir güç veriyor. Şubat iki bin yirmi altı, senin ayın, devrim ayın, dönüşüm ayın. Bu tesadüf değil. Sen bu metni okuyorsun çünkü senin okuman gerekiyordu. Jung'un eş zamanlılık dediği şey tam olarak bu. Doğru kişi doğru zamanda doğru mesajı alır. Ve sen şu anda o kişisin. Evren senin için hazırladı bu anı. Yıldızlar senin için dizildi. Plüton tam senin için kovaya girdi. Bilinç dışın senin uyanmana hazır. Yıllardır sana işaretler gönderiyordu. O açıklanamayan hisler, o rüyalar, o sezgiler. Şimdi anlıyorsun neden. Ruhun seni gerçek kimliğine götürmek istiyordu. Ve Şubat ayı o yolculuğun zirvesi. Tek soru şu: sen hazır mısın? Jung diyordu ki, kendinle yüzleşmek, dünyadaki herhangi bir şeyle yüzleşmekten daha fazla cesaret ister. Çünkü dışarıda sadece dünyayı görürsün. Ama içeride tüm korkularını, tüm gölgelerini, tüm bastırdıklarını görürsün. Ve bu korkutucu. Evet, çok korkutucu ama aynı zamanda özgürleştirici. Çünkü sen nihayet gerçek olmaya başlayacaksın. Artık rol yapmayacaksın. Artık maske takmayacaksın. Sadece sen olacaksın. Ve bundan daha güzel ne olabilir? Şimdi eğer bu mesajı aldıysan, eğer içindeki ateş yandıysa, Değişim ve Dönüşüm kanalına abone ol ve yorumlara şunu yaz. Ben Şubat iki bin yirmi altıya hazırım ve dönüşümden korkmuyorum. Bu sadece bir yorum değil. Bu senin evrene verdiğin söz. Dönüşüme attığın ilk adım. Ve evren bu sözü duyacak. Şubat iki bin yirmi altı. Bir devrin sonu. Yeni bir başlangıç. Eski benliğinle vedalaşma zamanı. Yeni sen açığa çıkıyor. Hazır ol. Çünkü artık geri dönüş yok, sadece ileri var. Ve sen tam bu yolun başındasın.